Geçmişte Prens Adaları, Kızıl Adalar veya yalnızca adalar denilen İstanbul sularındaki takım adaların en büyüğü. Büyük şehrin en meşhur sayfiyelerinden biri. Yazlık köşkler, gazinolar, çam koruları, plajlar ve taş mektep. Bu takım adalara geçmişte Cin Adaları, Büyük Adaya ise Büyük Cin Adası dendiği rivayet edilir. Bizans döneminde Prinkipo ismi verilen Büyükada bir boyunla ayrılmış iki tepeden ibarettir. Batı kıyısında Marmara Denizi'nde bir kılıç gibi uzanmış Dilburnu'nun kuzeyinde, İsa Tepesi'nin eteğinde bir kagir bina yükseliyor. Geçmişte İstanbul'un geleneksel mimarisinde tekil yapılar arasında taş basamaklarla çıkılan kagir binalarda eğitim verilen okullara taş mektep deniliyordu. 19. yüzyılın sonlarında sayıları 400'ü bulan ilkokulların arasında 40 civarında taş mektep bulunuyordu. Şirketi Hayriye, yani şehir hatları seferlerinin başladığı 19. yüzyılda Rum, Ermeni, Musevi ve Türk nüfusun bir arada yaşadığı Büyükada, mimari ve kültürel katmanlarıyla zengin bir yerleşim yeriydi. 19. yüzyılın ikinci yarısında inşa edilen Taş Mektep, geçmişte Sofronios Köşkü olarak biliniyordu. Fener Rum Ortodoks Patriği 3. Sofronios'un yazlık konutu olarak kullanılan yapı 1922 yılında İstanbul Belediyesi tarafından satın alındı. Köprülü Mehmet Paşa Numune Mektebi ismiyle eğitim ve öğretime başladı. Daha sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarında Büyükada İlkokulu ismini aldı. Patrik Sofronios'un 1890'da ölümünün ardından 1922'ye kadar hangi işlevle kullanıldığı bilinmeyen Taş Mektep önce ilkokul, ardından ortaokul olarak 56 yıl aralıksız hizmet verdi. 1570 metrekarelik bir alanda bodrum katıyla beraber 3 katlı kagir bir bina olarak inşa edilen konut, 20. yüzyılın başında işlevi doğrultusunda yeniden düzenlendi. Derslik olarak kullanılmaya başlanan odalar genişletildi ve bahçenin kuzeyindeki ek yapı müsamere salonu olarak yeniden inşa edildi.
Ben bu okula tayin oldum. Orada Büyükada Ortaokulu yazıyordu levhasında. Geldiğim zaman burada 6 tane sınıfımız vardı. Müdür gittikten sonra bir müdür daha değişti. Onun üzerine ben buraya müdür oldum. Ben bu okuldan 19 Mayıs'a iştirak eden öğrenciler götürdüm. Ben bu okuldan Türkiye şampiyonları yetiştirdim. Benim burada yetişen doktorum var, avukatım var. Efendime söyleyeyim, sosyal bilimlere gidenimiz var, işte öğretmen var, sporcu var. Lefter bile adalıdır belki biliyorsunuz. Lefter'e bir gün dedim ki ula gel abi benim okulun takımını çalıştır, sana para vereyim. Dedi ki senin paran olsa okulu tamir <laughs> edersin.
1967 yılında Büyükada Ortaokulu olarak hizmet vermeye başlayan Taş Mektep, 1978 ve 79 öğretim yılında yangın tehlikesi nedeniyle boşaltıldı. Uzun yıllar kaderine terk edilen Taş Mektep, 2 yıl süren kapsamlı bir restorasyon çalışmasının ardından kütüphane ve sergi salonlarıyla bugün bir yaşam alanına dönüştü. Büyükada'da önemli kültür buluşmalarına ev sahipliği yapıyor.
Burası zaten aslında Büyükada'ya gelen, işte az çok burada vakit geçirmiş ve burada yaşayan insanların da aklında olan bir yapıydı. Çünkü dışarıdan güzelliği görünüyor ama bir yandan da zamanla yok oluyor.
Geldim o zaman daha böyle yapılmış değil. Çok hislendim, çok duygulandım. Çünkü ben bu okula emek verdim.
İlk halini gördüğümde beni çok şaşırtmıştı. Biraz hani insanın içini acıtır ya, böyle ihmal edilmiş, hak ettiği değeri bulmayan haliyle bir çevreyi gördüğünüzde bazen bir ağaç bile içinizi acıtır. Buradaki yapı ki geçmişte çok kıymetli insanları yetiştirmiş bu güzide okulun, bu güzide yapının mevcut halini gördüğümde çok üzülmüştüm.
Biz bu mekanı sergi mekanı olarak da kullanacağımız için komple asma çatı olarak, makaslı çatı olarak yeniden tasarladık ve buna göre imalatları yaptık. Bütün doğramalarını değiştirdik yapının, döşemeleri yeniledik. Bütün tarihi yapılarda yaptığımız taş duvarların konservasyonunu, onların işte tuzdan arındırılması, bozulan yerlerinin değiştirilmesi vesaire ve kendi yapısını, kendi özelliğini ortaya çıkaracak şekilde restorasyonunun yapılması.
Bir de biz bu yapının adaların sosyal hayatının bir parçası olmasını istiyorduk. O yüzden bütün alanı komplike ele almamız gerekti. Ön tarafında bir etkinlik amfisi düzenledik. Arka tarafta bir bel turu var. Orada yeme içme mekanları var. Ve zaten yapının kendisi de üst katı sergi salonu, alt katı da kütüphane olarak kullanılıyor.
Ada ilçesi için tarihi bir yapının kültürel anlamıyla bize dönüşümü, yani adalara dönüşü, Türkiye Cumhuriyeti'ne dönüşü sevindirici bir olay. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine yatırımdır bu. Yaşadığı ilçenin tarihsel yapısını görüyorsun burada.
Romalı tabiat bilgini Plinius tarafından tafsilat verilmeksizin sadece Megale yani büyük denilen adanın kuzeyinde İmparator II. Justinian tarafından 569 yılında saray ve manastırlar yaptırıldığı bilinir. Ardından bu manastıra sürgüne gönderilen Bizans prensleri yüzünden Prens Adası olarak anılan Büyükada'dan patrikler, imparatorlar, balıkçılar ve birçok seyyah geçti. Adanın yakın geçmişine tanıklık etmiş taş mektep, köşkler, çiçek bahçeleri, rüzgarın sesi ve Büyükada'nın sakin ve dingin sokakları arasında bizi İstanbul'un kültür mirasına davet ediyor.